Tekrar birlikteyiz. Hırsızlar gurbetçi ailenin tatilini zehir etti. Yıllık izin için Almanya'dan gelen İhsan Coşkun gece lüks aracını evinin önüne park etti. Sabah uyandığında aracını perişan halde buldu. Hayalet gösterge dahil içinde ne var ne yok her şey sökülmüştü. Bu manzaraya isyan eden İhsan Coşkun hırsızı yakalatana yüz bin lira ödül vereceğini duyurdu.
Zorlamışlar, camı kırmışlar, içindeki panelleri kırmışlar, direksiyon simidini eğirmişler. Yani bayağı bir zarar ve hasar oluşturmuşlar.
Lüks otomobilin camını patlatıp hayalet gösterge panelini çaldılar. üç yüz bin liralık maddi zarara uğrayan ve izni kabusa dönüşen gurbetçi hırsızları bulana para ödülü verecek.
Antalya'dan üç günlük tatile geldim. Dün akşam saat dokuzda aracımı kapının önüne bırakmıştım. Bugün sabah çıktığımda aracımın içine baktığımda hayalet göstergesinin, gösterge panellerini darmadağın olduğunu, çalındığını gördüm.
Gurbetçi İhsan Coşkun aracını Büyükçekmece'de kaldığı evin önüne park etti. Sabah aracının yanına gittiğinde hayatının şokunu yaşadı. Akşam sapasağlam bıraktığı aracı perişan haldeydi.
İçini darmadağın etmişler. İçindeki gösterge panellerini çalmışlar. Çıtalarını sökmüşler. Camlarını kırmışlar. Direksiyon simidini eğitmişler. Bayağı çok büyük bir zararı, maddi zararı açmışlar. Yaklaşık ama üç yüz bin liralık bir zararımız var araçta.
Hırsızlar aracı hem kullanılamaz hale getirdi hem de Almanya'ya dönmeye hazırlanan gurbetçiyi yolundan etti.
Bugün sabah işte yola çıkacaktık. Ne yapacağız? Servise göndereceğiz aracımıza. Uçaktan gideceğiz artık.
Öfkelenen Coşkun hırsızları polise ihbar edene yüz bin lira para ödülü vereceğini duyurdu.
Bu şekilde aracımı gördükten sonra bayağı kızdım ve bu kişiyi bulan kişiye, polise ihbar eden kişiye yüz bin lira vermeye hazırım.
Bu ödül hırsızın bulunmasını sağlar mı bilinmez ama hırsızın bunu duyması halinde çaldıklarını koşa koşa geri getireceği kesin.